Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinatör oynayacağız. Ben şöyle bir şey düşündüm. Sizleri düşündüm. Takipçiler. Hep kız hem ya Türklerdir herhalde. Yani bilmiyorum yasa. Bir dakika, erkeği arkadaşlar bilmiyorum sanın. Ya yanlışlıkla ben evet tıkladım çünkü. Karakterin bir YouTuber mı? Arkadaşlar bence siz YouTuber'sınızdır ya. Evet diyeceğim. Yani ünlü bir şarkısı var mıdır bilmiyorum. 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 Evet. Bilmiyorum. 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 Yanlış bildi arkadaşlar. Devam edelim mi? Hayır, etmeyeceğim. Nasıl sana ne? Şaka yaptım, evet. Arkadaşlar ben annemi düşüneceğim. Hayır, annem öyle bir şey değil. Karakterin kırmızı pelerini var mı? Ya annem melek mi? Ay, aslında melek. Karakterin Enes Batur? Hayır. Ya video çekmiyor ki. Yo. Yo tövbe. Yo. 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 Evren'i nereden tanıyorsun lan sen? Yo. Yok. Evet. Yok telefonu var. Yok. Yok, ilgisi yok. Büyük. Evet. Yok, çekmiyor. Yok. Annemiz nasıl şarkıcı olsun? Karakter tövbe evli tövbe ya Rabbim ya. Karakterin futbolcu mu? Evet, hayır. Benim kız çocuğu var mı? Benim. Karakterin şişman mı? Annem bunu duyarsa üzülür, o yüzden hayır diyeceğim. Annem zayıf. Sadece birazcık kilolu abi. Takmayın şöyle şeylere. Akinatör. Bak seni gebertirim ha. Banlarım seni ha. Vallahi taktik bulurum, banlarım ha. Karakterin YouTuber mı? Yo değil. Sana ne? Karakterin bir ülkeye devlet başkanı. Yo artık ya. Erdoğan'ın mı karısı? Erdoğan'la mı evli? Tövbe. Karakterin hala yaşıyor mu? Evet, tövbe tövbe diyelim. Karakterin Galatasaraylı. Ah, ama Galatasaraylı. Yok. Yok artık, hayır. Karakterin beni tabii ki de tanıyor. Yok. Azeri ne ya? He? Bildi ya. Arkadaşlar nasıl ya? Neyse, tamam.
Bunlar değil ama bunlara geçeceğim. Bunlar çok sıkıcı arkadaşlar. Bunlara geçeceğim. Tekrar oynayacağım. Ve bu sefer arkadaşlar Allah'ı seçtim. Karakterin kadın mı? Erkek de değil. Karakterin Türk mü? Ne bileyim. Karakter Allah bizi tanıyor mudur? Bilmiyorum. Aa, hayır. Tövbe estağfurullah, estağfurullah Allah'ım. Sen beni affet. Akinatörü banlayın. Akinator inşallah sana böyle bir şey dedi ya. İnşallah bu oyunu silersin. Amin. Tövbe hayır. Hayır. Yani eli var mıdır bilmiyorum. Yani herkes anne dille konuşuyordur herhalde. Karakterini seni hiç gördüm. Evet, herkes görür. Dünyadaki herkesi görebilir. Karakterin 25 yaşından büyük mü? Bilmiyorum ama o çok büyük birisi. Yani güzellik olarak dedim. Yani o yüzden evet. Yok. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hayır. Karakterin insan mı? Hayır. Karakterin bir robot mu? Yok artık. Evet. Tanrı bildi. Yok, yapmaz. Tete çocuğa gidiyor. Tövbe tövbe. Karakterin dünyada yaratma. Ne bileyim, hiçbir şey anlamadım. Görünmez, evet. Karakterin bir yeri yarattı mı? Evet. Karakterin. Bismillah, tövbe tövbe ya Rabbim sen sabır ver ya. La sen Müslüman mısın değil misin? Tövbe. Bunu okumak istemiyorum. Hayır. Karakterin her şeyden büyük mü? Evet. Allah bilecek. Yani bilmesen şaşardım yani. Nasıl bildin? Yani nasıl bildin? Yani zaten karakterin cin mi dedi? Allah korusun. Tövbe tövbe. Yani bu oyunu şey yapanları yemin ederim beyni gidik abi. Neyse tamam. Arkadaşlar bu sefer neyi seçeyim? Bu sefer bir YouTuber seçeceğim. O da Bilgi Camiası. Bu ara Bilgi Camiası yani neydi? İsmi neydi? O ablanın ismi. Ablanın ismi neydi? Bir şeydi ya. İsmi neydi unuttum. Ama Bilgi Camiası. Abla ben seni çok seviyorum bu arada. Bilmiyorum. Karakterin 5 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Biliyorum kahverengimse bir şey. Çünkü Akinatör oynar. Ay Akinatör diyorum. Şey hani var ya böyle pembeli bir şey. Neydi? Kamerasını açan.
Kinitopet. O. Onun birazcık böyle sansürlemiştim. Ama saçı böyle kahverengi gözüküyordu. O yüzden biliyorum. Karakterin Ahmet Can'la ilgisi yok. Yok. Yeni bir şarkısı yok. Karakterin turuncu saçı mı var? Yok dedim ya, kahverengi dedim ya. Karakterin bilgisayar koltuğunda mı? Ne? Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Lan sevgilisi mi var ki? Tövbe tövbe bismillah. Sevgilisi var mı? Tövbe. Bilgi camiası ablacığım. İsmini bilmiyorum. Kübra. Ha, Kübra abla. Özür dilerim. Benden değil Akinöter'den. Akinöter'i banlar mısın? Sen zaten her şeyi biliyorsun abla. Karakterin sevgili... Bunu bilmiyorum diyeceğim. Tövbe tövbe. Karakterin erkek mi? Lan hayır dedim ya. Karakterim kardeşim arkadan gülüp gülüp duruyor. Saçları kıvırcık değil, düzdü gördüğüm kadarıyla. Yani gördüğüm kadarıyla düzdü. O yüzden hayır diyeceğim. Karakterin koca konuşabiliyor mu? Bence konuşamıyordur herhalde. Oyun videosu tabii ki de evet. Hah, bildi. Yani bilmiyorum. Oyun camisi olduğu için oyun camisi. Yok artık anasının gözü yani. Mor saçlı birisini görürsen yani ne diyeyim. Karakterin ilgisi yok. Bunu kaç kere sordu ya? Bu iki oğlu. Takma ismi var mı bilmiyorum valla. Allah seni tövbe estağfurullah bilmiyorum. Yok değil kanka. Kanka hayır dedim ya. Yo, makyaj videoları çekmez. Hayır. Ne? Etmez. O çok iyi bir abla, etmez. Yüzünü göstermiyor. Bildi. Bildi. Yok bildi ki. Bildi. Ah bunu da bildi. Ah bilgi camiası. Kübra Baran. Allah'ım. Şuna bak lan. Fotoğrafa bakın arkadaşlar, ne kadar komik. Ya Kübra ablam. Sen niye bu kadar zor bir isim bulmadın yani birazcık zor bir şeyler yapsaydın ya. Evet ya. Neyse. Allah korusun bu Akinatörü. Bir daha Allah'ı seçmeyeceğim. Çok ayıp şeyler söylüyor Allah'ı seçince. Bismillahirrahmanirrahim ya. Allah'ım sen yardım et. Şöyle oyunlara, şöyle oyunları kuranlara. Yemin ederim oyunu kuranı gebertirim bu arada ben.
O benim.
Nasıl?
Balım.
Yo benim bu.
Yok.
Ha. 2 dakika kavga ettik arkadaşlar.
Benim için arıyorsun ha?
Allah bilir. Yatağın altında.
Poponu var. <laughs>
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurdum. Şimdi bir tane seçim ama söylemeyeceğim arkadaşlar, fısıldayayım. Zaten bu her kulakla duyur. Bu zaten bu kül yutmaz. Arkadaşlar ben kendisini seçtim. Karakterin seni tanıyor mu? Lan beni tanımıyordur inşallah. Karakterin kadın mı? Sen erkeksin bence. Sen tanrısın da bir şeysin. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yoktu. Eri var mı? Tabii ki de var. Karakterin bir YouTuber mı? Sen YouTuber değilsin. Evet, sen bir cin. Karakteri. Ama haksızlık. Soru sordu ya. Ne bileyim ya. Bilmiyorum. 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 Kendisi. Aa, yanlış bildi. Ha. İyi ki de fısıldayarak söylemişim arkadaşlar. Bizim deli Akinatör. Hayır, yanlış söyledim. Tablet kalemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Bir şey mi tıkladı? Aa! Buradan şey yapabiliriz. Karakterleri değiştirebiliriz. Bu arada bu ne? Akinatörün köpeği mi bu? Akinatör akılsız. <laughs> Salak. İnternetin akıllı akamı. Akinatör. Akinatörün kendisi. O bir cin. Bismillah, korkunç şeylere başladık mı? Akinatörün sevgilisi. <laughs> Lan sevgilisine bak. De bismillah ya. 9 edeceğim. 9. Onayla. Bakalım. Sen, ben karakter değişecek sanmıştım. Neyse seçelim. Hiç seçmeden düşünüyorum ya. Önceden seçmeyi unutuyorum bir de ben. Akinatörün sevgilisini yapacağım. Karakterin kadınla, evet. Ne bileyim, bilmiyorum. Ya bilmiyorum ya, bakacak. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. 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 Sen ünlü değilsin ki. Hayır. Kanka, senin ailenlerden ama yanlış. Tabii ki de evet. Bilmiyorum diyecektim de. Aman. Lan köpeği mi ki bu? Hayır. Sevgilisini seçtim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tövbe. Lan Akinatör bak beni delirtme he. Yüzüne vuruyorum arkadaşlar. 2 kere vurdum yüzüne. Tövbe estağfurullah.
Ya ben o cinle nasıl ben annesi babası? Tövbe. Ne bileyim ben kanka. Bilmiyorum. Bilmiyorum. <gasps> Ya yeter! Ya şu öpüşmeli öpüşmeli şeylerden artık bir çık. Bir sal artık onları. Bilmiyorum. Sevgilisi hala Zozo diyor. Hayır ya. Etmeyeceğim artık. Yeter ya. Bak benim gözlerime bakma bak. Bak gebertirim ha. Akinatör. Bu sefer dedesini seçeceğim arkadaşlar. Ay bir dakika, tablet kaleme bir şeyler oldu. Heh. Karakterin bir Aa, dedesine çiçek diyor. Evet. Sizin deden bir çiçek gibi. Bilmiyorum. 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 Bu kim? Yetişkin filmlerin oyuncusu. Hemen çok inandım. Ve en baştan başlasan şaşarım. Bas bas. Anan. Anan ne? Lan bu kim? Devam edelim. Evet de. Bu sefer kim çıkacak? Her şeyin bahsine giren kız. O kim ki? Ay hayır diyecektim, hayır. Bir normal bir cevap versin. Normal bir insanın cevabını versin. Lan ikide bir aynı şeyi söylüyor. Bu sefer direkt Allah yanlışlıkla onu bastım ya. Şu an bir şeyler tıklıyorum ama eve gideceğim. Reklam çıkmasa şaşarım abi. Yemin ederim ya. En baştan giriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Nerede bizim Agine'dir? Bak Akinator, Allah öyle bir şey dedin ya seni geberteceğim. Ya seni banlayamıyorum, edemiyorum ama Allah sana bir şey yapacak. Eminim bundan. Nasıl tövbe tövbe ya. Aklını okuyacakmış ama aman. Çok inandım. Hiçbir şey bilemiyor ki deli. Şimdi arkadaşlar dünyayı seçeceğim. Hayır. Aa, hayır. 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 Evet. Evet. Uzaydan çekilmiş fotoğrafları olduğu için görebiliyorum. Yoktur yani.
Yok anasının gözü, hayır. Yok. Gökyüzü evet var. Oo evet. Ya bildi ki ya. Ama bildi. Hah bildi. Tanrı değil, hayır. Şu Tanrı'dan bahsetmesini gebertirim. Evet birazcık var. Ne bileyim. Ya sen, hayır. Evet. Hayır. Dünya. Lan. Errat mı? Neyse, dünya fotoğrafı verdiğine göre dünya demek istemiştir herhalde. Evet dedim. Hemen de her şeyi bil. Yine sileceğim. Reklam çıktı mı sileceğim. Çünkü artık reklamlardan bıktım arkadaşlar. Burada bir şeye bakacağım. Bir dakika. Tamam, kodladım. Kodlamış. Bir şey kodladım da arkadaşlar, ona diyorum. Ne? Lan yine unuttum. Heh, şimdi ne seçelim arkadaşlar? Bu ne? Oha. Lan. Seçtir yapacağım. Arkadaşlar Akinatör'ü şimdi bize kötü Allah'a şey etti ya. Günahlık etti ya. Biz de onu en çok deli deli şeylere çevireceğiz. Ne oldu? Ha şöyle. Şunu mu giydirsek? Bak bu çok kötü. Ay şu atleti giydirelim. Ay %100 güzel oldu bu arada. Oha. Kaç TL la bu? 5000 mi ne? Bir şey anlamadım ama. Bu paralı ya. Neyse seçiyorum. Ne seçeyim? Bir YouTuber mı seçsem? Mr. Beast seçeyim. Karakterin bir erkek mi? Evet. Karakterin bir Türk mü? Hayır. Karakterin bir çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin Azeri mi? Hayır. Karakterin bir sporcu mu? Bilmiyorum. Hayır yani. Bildi. Evet. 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 Hayır. Bildi Mr. Beast. Abi neden her şeyi biliyorsun? Neden her şeyi biliyorsun? Üf, tövbe ya. Bu da sondu arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye.